Türkmenistan'da televizyonu açtığınız an karşınıza çıkan tek şey, devlet başkanının övgülerle dolu görüntüleridir. İnternete girmek neredeyse imkansızdır. Çünkü dış dünyayla bağlantı tamamen kısıtlanmıştır. Sokakta sakallı gençleri ya da siyah arabaları görmeniz mümkün değildir. Ve en çarpıcısı, otuz yaş altı bir gençseniz bu ülkeden dışarı adım atmanız bile yasaktır. Gündüz parlayan şehirler gece olduğunda bir anda hayalet kente dönüşür. Bu bir şaka değil, bu bir distopya değil, bu gerçek. Modern mimarisiyle göz kamaştıran ama baskıcı bir rejimin görünmez duvarları arasında yaşayan bir ülke. Sık sık Türk dünyasının Kuzey Kore'si olarak anılan gizemli coğrafya, Türkmenistan.
Ben Adem Abdullah Peker. Bu videoda Türkmenistan'ı bu kadar gizemli ve kapalı yapan şeyin ne olduğunu, modern bir başkentin geceleri nasıl bir hayalet kente dönüştüğünü, gençlerin neden ülkeden çıkamadığını, internetin neden neredeyse tamamen yok edildiğini ve tek bir kitabın nasıl milyonlarca insanın kaderini belirleyecek kadar kutsallaştırıldığını göreceksiniz. Ve en önemlisi, bu mermerden kurulmuş gösterişli vitrinin arkasında nasıl bir gerçek gizleniyor? İşte bu sorunun cevabını birlikte arayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Türkmenistan haritaya baktığınızda sıradan bir Orta Asya ülkesi gibi görünür. Ama içine girdiğinizde dünyanın en kapalı ve en gizemli coğrafyalarından biriyle karşılaşırsınız. Yaklaşık altı milyonluk bir nüfus yaşıyor ama dünya ile bağlantı neredeyse tamamen kesilmiş durumda. Bu ülkeye turist olarak gelmek bile başlı başına bir imtihan. Çünkü vize almak Kuzey Kore'den bile zor kabul ediliyor. Ülkeye adım atan herkesin yanında devlet tarafından atanmış zorunlu bir rehber bulunmak zorunda. Bu yüzden Türkmenistan'a girdiğiniz anda artık özgür bir ziyaretçi değilsiniz. Takip edilen, yönlendirilen ve her adımı kaydedilen bir yabancısınız. Daha da ilginci, turist olsanız bile gece on ikiden sonra dışarı çıkmanız yasak. Otelinizin kapısını bile açamazsınız. Bir binayı yanlış açıdan fotoğraflarsanız ya da izin verilmeyen bir yeri görüntüleseniz polis anında yanınıza gelir. Bu ülkede güvenlik kelimesi çoğu zaman gözetim demektir. Tüm bu sıkı denetimin sonucu olarak yılda sadece on bin turist bu ülkeye adım atabiliyor. Düşünün, dünyanın merak ettiği bir ülke var ama neredeyse hiç kimse içine giremiyor. Peki neden Türkmenistan kendisini dünyadan bu kadar saklıyor? Cevap, ülkeyi yöneten isimlerde saklı. Çünkü Türkmenistan'da sistem liderlerin kararları ve istekleri etrafında şekillendi. Yasakların, kapalı kapıların ve bu baskıcı düzenin temelini atan kişi ise tek bir adamdı. Saparmurat Niyazov, namı diğer Türkmenbaşı. Saparmurat Niyazov öyle bir sistem kurdu ki, Türkmenistan'da devlet başkanları artık yalnızca bir yönetici olarak anılmadı. Kral gibi yüceltilen, peygambervari kutsallık atfedilen ve zaman zaman bir süper kahraman gibi hatasız gösterilen figürlere dönüştü. Niyazov'un kurduğu düzen, modern bir devlet yapısından çok, kendi etrafında dönen kişisel bir evreni andırıyordu.
Takvimin aylarını kendi ailesinin isimleriyle değiştirmesi, sokakları dev altın heykellerle donatması ve güneşi takip eden motorlu heykelini şehrin ortasına dikmesi bu evrenin yalnızca küçük bir parçasıydı. Bu dönemin en çarpıcı unsuru ise Ruhname oldu. Niyazov'un Ruhun Kitabı dediği Ruhname kısa sürede ülkenin ikinci kutsal kitabına dönüştürüldü. Okullarda zorunlu dersti. Devlet memurlarının masasında bulunmak zorundaydı. İşe girmek, hatta ehliyet almak bile ruhname bilgisinden sınava bağlandı. Düşünün, araba kullanma becerinizden çok bu kitabın içindeki tuhaf öğretileri ezberlemeniz gerekiyordu. Niyazov bu kitabı üç kez okuyan cennete gider diyerek ruhnameyi neredeyse ilahi bir konuma yükseltti. Ülkenin en büyük camisinin duvarlarına hem Kur'an'dan ayetler hem ruhnameden alıntılar yazdırıldı. Karşı çıkan imamlar camilerin yıkılmasıyla tehdit edildi. Hatta Niyazov kitabın bir nüshasını bir Rus roketiyle uzaya gönderterek Türkmen kültürü uzaya da ulaşsın dedi. Televizyonlar saatlerce sadece onun konuşmalarını, yürüyüşlerini, emirlerini gösteriyordu. Ülkede devlet neredeyse liderin ismiyle eş anlamlı hale geldi. Niyazov'un ölümünden sonra göreve gelen Gurbanguli Berdimuhammedov ise bu kültü daha modern ve daha gösterişli bir vitrinin içine koydu. Resmi mesleği diş hekimiydi ancak iktidara geldiğinde bambaşka bir imaj çizdi. At biniyor, ulusal yarışlarda birinci oluyor, heavy metal gitar çalıyor, konser veriyor, bisiklet maratonları düzenliyor, devlet memurlarıyla birlikte turlara çıkıyordu. Devlet televizyonu onu her alanda başarılı bir süper insan olarak sunuyordu. Kendi adına şarkılar bestelendi, klipler çekildi. Halkının sevdiği alabay cinsi köpeğe ithafen altın kaplama dev bir köpek heykeli bile yaptırdı. Berdimuhammedov, Niyazov'un kurduğu kişisel kültü hem modernize etti hem de daha parıltılı bir vitrine dönüştürdü. Fakat bu gösterinin en kritik noktası aslında geleceğin hazırlanıyor olmasıydı. Çünkü bugün Türkmenistan'ın başında artık o değil, oğlu Serdar Berdimuhammedov var. Resmen iki bin yirmi iki seçimleriyle başa geçti ama ülkede kimse bu geçişi gerçek bir iktidar değişimi olarak görmüyor. Genç, sessiz, fazla konuşmayan bir profil çiziyor. Kameralarda kontrollü, açıklamalarında kısa. Devlet törenlerinde babasının gölgesini hissettiren bir duruşu var. Bazıları ona teknokrat lider dese de uluslararası raporların çoğu aynı şeyi yazıyor. Türkmenistan'ın gerçek gücü hala baba-oğul ikilisinin elinde. Serdar, modern görünen yüz, Gurbanguli ise perde arkasında sistemi yöneten, yıllarca kurduğu düzeni kontrol etmeyi sürdüren kişi. Böylece Türkmenistan'da lider kültü yalnızca kuşak değiştirdi ama güç aynı ailenin ellerinde kaldı.
Devlet başkanlarının bu kadar yüceltilmesi aslında ülkedeki sert yasakların ve aşırı kontrolün nedenini de açıklıyor. Çünkü lider bu kadar mutlaksa sistem o kadar sorgulanamaz hale gelir. Ve şimdi gelin Türkmenistan'da günlük hayatı bile baştan aşağı değiştiren o inanılmaz yasaklara bakalım.
Türkmenistan denince akla gelen bir diğer konu da bitmek bilmeyen tuhaf yasaklar. Niyazov döneminde başlayan ve Berdimuhammedov yönetiminde farklı biçimlerde devam eden bu kurallar dışarıdan bakan biri için şaka gibi görünse de hepsi gerçek ve birçoğu bugün bile uygulanıyor. Genç erkeklerin sakal bırakması yasaktı. iki bin dörtte yetmiş yaş altı kimse sakal bırakmasın talimatı verildi ve bu alışkanlık hala sürüyor. Bugün bile Aşkabat sokaklarında sakallı bir genç görmek neredeyse imkansız. Altın dişler de hedefteydi. Niyazov gençlerin altın kaplama diş taktırmasına da kafayı takmıştı. Onlara dişinizi kuvvetlendirmek istiyorsanız köpekler gibi kemik kemirin, altın dişe gerek yok demişti. Bu açık bir yasak olmasa da genç nesilde altın diş modasını resmen bitirdi. Bugün altın diş hala hoş karşılanmayan bir görüntü. Kadınlara yönelik görünmez yasaklar da var. Özellikle son yıllarda üstü örtülmeye çalışılan yasaklar gündeme geldi. Kadın devlet memurlarının belirgin makyaj yapması hoş karşılanmıyor. Hatta iki bin on sekizde birçok kadın sürücünün ehliyeti iptal edildiğinde eş zamanlı olarak saç boyatma, takma kirpik tırnak, dudak dolgusu gibi kozmetik işlemlere de kısıtlamalar getirildiği konuşuldu. Resmi bir makyaj yasağı ilanı yok. Ama polis kontrollerinde bu tür görünümler sorun olabiliyor. Bu baskı bugün hala tamamen ortadan kalkmış değil. Birçok kadın doğal görünmeye zorlandığını söylüyor. Sigaraya gelince Niyazov ülkede kamuya açık alanlarda sigarayı tamamen yasakladı. Hatta çevresindeki bürokratların bile sigara içmesine tahammülü yoktu. Yakalananları sert şekilde cezalandırdı. Bu yüzden Türkmenistan'da sigara içmek uzun süre neredeyse imkansız hale geldi. Bugün bile sokakta sigara içen görmek çok nadirdir. Yasak gevşese de toplum hala çekingen. Araçlarla ilgili kurallar ise daha da ilginç. Niyazov döneminde arabada radyo dinlemek bile yasaktı. Evet, yanlış duymadınız. Arabaların teybini açmak, müzik veya radyo yayını dinlemek dikkat dağıtıyor diye yasaktı. Bu kural ne kadar uygulandı bilinmez ama bir dönem insanlar araçlarında sessizce yolculuk etmek zorunda kaldı. Berdimuhammedov ise göreve geldikten sonra farklı bir takıntıyla ortaya çıktı. Siyah arabalar. Aşkabat'ta siyah araç kullanımı yasaklandı. Hükümet tüm araçların beyaz veya açık renkte olmasını istedi. Çünkü beyaz rengin uğur getirdiğine inanılıyor ve başkentte estetik bütünlük sağlanmak isteniyordu. Siyah arabası olanlar araçlarını beyaza boyatmak zorunda kaldılar veya şehir merkezine alınmadılar. Ayrıca kirli arabayla şehre girmek de yasak hale geldi. Şehrin girişlerinde oto yıkama istasyonları kuruldu, tozlu çamurlu araç görürlerse ceza yazılmaya başlandı.
Ve bu uygulamalar günümüzde hala devam ediyor. Başkent sokaklarında beyaz arabalar dışında araç görmek neredeyse imkansızdır. Kadın sürücüler de fiilen yasaklandı. Resmiyette hiçbir zaman kadınlar araç süremez diye bir yasa çıkmadı. Ancak iki bin on sekizde trafik polisleri birçok kadın sürücünün ehliyetine el koydu, yenilerini vermedi. Fiilen kadınların araba kullanması engellendi. Uluslararası basına yansıyınca hükümet geri adım attığını söylese de sahadaki durum farklıydı. Özellikle otuz yaş altı kadınların ehliyet alması neredeyse imkansız hale geldi. Bu baskı bugün hala tam anlamıyla kalkmış değil. Pek çok kadın hala ehliyet alamadığını söylüyor. Evcil hayvanlar bile yasak kapsamına girdi. Niyazov, başkent Aşkabat'ı kendi vitrinine dönüştürmeyi severdi. Bu yüzden Aşkabat'ta köpek beslemeyi kokularından rahatsız olduğu gerekçesiyle yasaklamıştı. Evet, bir başkentte evde köpek bulundurmak bile suçtu. Kedi konusunda da katı kurallar vardı. Sokak hayvanları toplanıp şehir dışına çıkarıldı, evlerdekiler bile denetlendi. Bugün köpekler hala ciddi denetim altında. Ve şimdi belki de en çarpıcı yasaklardan biri otuz yaş altı gençlerin ülke dışına çıkması. Eğer otuz yaşın altındaysanız yurt dışına çıkmanız neredeyse imkansız. Pasaportunuz olsa bile havalimanında geri çevrilme ihtimaliniz çok yüksek. Devlet, genç nüfusun ülkeden kaçmasını istemediği için dışarı çıkışı ancak özel bir izinle mümkün kılıyor. Bunlar dışında da irili ufaklı sayısız tuhaf kural var. Devlet televizyonunda kadın spikerlerin saçını sarıya boyatmaması, haber sunarken çok makyaj yapmaması, düğünlerde konvoy yapmanın yasak olması gibi pek çok yaşam alanına müdahale edilmiş durumda. Özetle Türkmenistan'da günlük hayatınız hala devletin belirlediği katı bir kurallar silsilesine bağlı. Bu da halkın büyük kesimini apolitik, sessiz bir kabullenmeye itiyor. Çünkü ses çıkarmak başınıza ciddi bir iş açabilir. Ve tüm bu tuhaf yasaklar günlük hayatı öyle bir noktaya getiriyor ki insanlar artık neye izin var, neye yok bilmeden sessizce yaşayıp gitmeyi tercih ediyor. Ama asıl soru şu: bunca kuralın gölgesinde yaşayan bir ülkede başkent nasıl görünüyor? Şimdi Türkmenistan'ın dünyaya gösterdiği o parlak vitrine gidiyoruz ve göreceğiniz manzara inanması zor bir çelişki. Aşkabat dışarıdan bakınca bir başkent değil, sanki beyaz mermerden oyulmuş bir masal şehri gibi. Türkmenistan'ın vitrini dünyanın gözüne gösterilmek için inşa edilmiş dev bir sahne. iki bin on üçte Guinness rekoru kırdı. Dünyada en fazla beyaz mermer kaplı binaya sahip şehir. Tam beş yüz kırk tane mermer bina, dev caddeler, kocaman fıskiyeler, altın yaldızlı heykellerden oluşuyor. Ama bu ihtişamın içinde tuhaf bir sessizlik var. Gündüz bile sokaklarda insan görmek zor. Kocaman bulvarlar bomboş.
Çünkü bu şehrin büyük bölümü halk için değil, gösteri için inşa edildi. Lüks oteller boş, dev hükümet binaları boş. İhtişamlı merkez ise çoğu zaman sessizdir. Halkın büyük kısmı bu mermer saraylarda yaşamıyor. Şehrin dışındaki eski apartmanlarda ya da taşrada hayatını sürdürüyor. Merkeze fotoğraf çekmek için bile girseniz hemen yanınıza bir görevli gelebilir. Aşkabat, görünmez bir denetimle yaşayan bir şehir. Dev projelere milyarlarca dolar harcandı. Lüks oteller, yapay kanallar hazırlandı. Ama turist gelmediği için bomboş duruyor. Aynı şekilde dev spor kompleksleri, kaplan figürlü stadyumlar ve müzeler. Hepsi var ama çoğunun içinde kimse yok. Sonuç olarak Aşkabat dünyanın en beyaz, en temiz ama en boş başkentlerinden biri. Parlak bir vitrin gibi görünür ama vitrinin arkasında gerçek yaşam neredeyse görünmez hale gelmiştir.
Peki halk bu şaşalı düzenin neresinde? İşte işin karanlık tarafı burada başlıyor. Gösterişli binalar parlak olabilir ama sıradan bir insanın hayatı o kadar parlak değil. Birazdan gerçekten çok şaşıracağınız bir bölüme geçeceğiz. Ama ondan önce size teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü artık yirmi bin kişilik bir topluluğuz. Ben bu hikayeleri anlatıyorum ama aslında onları siz görünür kılıyorsunuz. Her yorum, her beğeni ve her paylaşım bu yolculuğu daha da anlamlı hale getiriyor. İyi ki varsınız. Ve şimdi gelin birlikte Türkmenistan halkının gerçek yaşamının derinliklerine inelim.
Türkmenistan, dünyanın en büyük doğalgaz rezervlerinden birine sahip. Devlet, yıllarca bu gaz gelirlerini halka bir refah gösterisi gibi sunmaya çalıştı. Bir dönem su, elektrik, doğalgaz, hatta tuz bile bedavaydı. Evlerde ocaklar o kadar bol gazla yanıyordu ki insanlar kapatmaya bile gerek duymuyordu. Ama bu masalın arka planında kimsenin konuşmadığı kırılgan bir gerçek vardı. Türkmenistan ekonomisi tamamen tek bir şeye bağımlıydı: doğalgaza. Ülke gelirinin neredeyse tamamı bu kaynaktan geliyordu. Üstelik bu gazı da birkaç ülkeye satabiliyordu. Rusya yıllar boyunca Türkmenistan'ın en büyük alıcısıydı. iki bin on dörtten sonra alımı kısınca ülke büyük bir gelir kaybına uğradı. Ardından Çin tek büyük müşteri haline geldi ve fiyatı da kendi belirledi. Yani Türkmenistan'ın kaderi bir anlamda tek bir alıcının kararlarına bağlı hale geldi. Bu kırılgan yapı dünya enerji fiyatları düştüğünde tamamen çöktü. Dev projelere harcanan milyarlar geri dönmedi. Ekonomi pazarlarını çeşitlendiremedi. Ülke kapalı bir ekonomik düzende sıkıştı. Döviz kontrolü, bürokrasi ve kayırmacılık sistemi verimliliği tamamen bitirdi. Ve masal bir anda bitti. Ekonomi çökmeye başlayınca hükümet hiçbir açıklama yapmadan tüm bedava hizmetleri geri çekti.
iki bin on dokuzdan itibaren halk suya, elektriğe, gaza ve benzine kendi cebinden para ödemek zorunda kaldı. Üstelik fiyatlar arttı. Yıllarca her şey bedava diye övünen devlet, krizin ilk faturasını halkın sırtına yükledi. Ama kimse bunu yüksek sesle sorgulayamadı. Çünkü sorgulamak tehlikeliydi. Resmi rakamlarda Türkmenistan'da enflasyon yok, işsizlik yok. Çünkü devlet açıklamıyor. Ama market rafları gerçekleri gizleyemiyor. Un, şeker, yağ gibi en temel gıdalar sık sık bulunamıyor. Devletin ucuz ekmeğini alabilmek için insanlar sabah karanlığında kuyruğa giriyor. Bazı bölgelerde ekmek karneyle veriliyor. Zenginlik en tepede dönmeye devam ederken aşağıda insanlar iki somun ekmek için birbirine tutunmaya çalışıyor. Bu çarpık düzenin en net hissedildiği yer ise ülkenin taşrası. Çünkü gerçek tablo burada ortaya çıkıyor. Hastaneler bakımsız, okullar eski, ilaç bulmak zor. Hatta bazılarına göre doktora rüşvet vermeden iş çözülmüyor. Niyazov döneminde başkent dışındaki hastanelerin büyük kısmı köylü gerekirse Aşkabat'a gelsin denilerek kapatıldı. Kütüphaneler ise köylüler okumuyor diye tamamen kapattırıldı. Bu kararlar binlerce insanı sağlık ve eğitimden mahrum bıraktı. Tüm bunların üzerinde bir de zorunlu askerlik gerçeği var. Türkmenistan'da genç erkekler için iki yıl askerlik zorunlu. Askerler telefon bile kullanamıyor, aileleriyle iletişim kurmaları kısıtlı. Kötü koşullar nedeniyle birçok genç bu süreci bir tür ceza gibi görüyor. Ekonomik kriz, baskılar ve kapalı yaşam koşulları birleşince gençlerin önemli bir kısmı ülkeden kaçmaya çalışıyor. Bazıları yasal yollarla çıkamıyor. Bu yüzden gizlice sınırı aşmayı deniyor. Bugün Türkiye'de yoğun Türkmen nüfusunun oluşmasının temel sebeplerinden biri de bu. İş bulmak, özgür yaşamak ve askerlikten kaçmak. Ülke içeride bu sorunlarla boğuşurken internet özgürlüğünde Kuzey Kore ile aynı ligde. YouTube yok, Instagram yok, WhatsApp yok. Halk yalnızca devletin izin verdiği sınırlı ve filtrelenmiş sitelere ulaşabiliyor. V P N kullanmak ise açıkça suç. Devlet kontrolü hayatın her yerine yayılmış durumda. Öyle ki evlilik bile yıllarca devletin iznine bağlıydı. Niyazov döneminde bir yabancı ile evlenmek için devlete elli bin dolar ödeme zorunluluğu vardı. Tepkiler üzerine kaldırıldı ama yerine bu kez daha karmaşık bürokratik engeller getirildi. Yani Türkmen halkının hayatında aile kurmak bile devletin belirlediği sınırlar içinde gerçekleşti. Tüm bu tablo Türkmenistan'da herkesin bildiği ama kimsenin konuşamadığı bir gerçeği ortaya koyuyor. İnsanlar siyasi bir espri yapmaya bile çekiniyor. Çünkü bu ülkede bir gün içinde ortadan kaybolmak sadece bir söylenti değil, tarihte yaşanmış bir korkunun sonucu.
iki bin iki yılında dönemin lideri Saparmurat Niyazov'a yönelik tartışmalı bir suikast girişimi iddiası ortaya atıldı. Olayın nasıl gerçekleştiği belirsizdi. Görüntü yoktu, bağımsız basın yoktu, şeffaf bir soruşturma yoktu. Ama sonuç çok netti. Muhalif siyasetçiler bir gecede gözaltına alındı. Yüzlerce kişi devlete ihanet suçlamasıyla yargısız şekilde ortadan kayboldu. Bazıları uzun hapis cezalarına mahkum edildi, bazıları hakkında bir daha hiç haber alınmadı. Devlet bu olayı kullanarak tüm muhalif hareketi kökten temizledi. Uluslararası raporlar o dönem yaşananları suikast mıydı yoksa muhalefeti yok etmek için bir bahane mi şeklinde sorguluyor. Sonuçta halkın zihnine tek bir mesaj kazındı. Konuşursan başına iş gelir. İşte bu yüzden Türkmenistan'da insanlar siyasetten uzak duruyor. Bu yüzden kimse yüksek sesle eleştiri yapmıyor ve bu yüzden koca bir toplum sesini duyuramadan yaşıyor.
Sonuç olarak Türkmenistan dışarıdan bakılınca parlak bir vitrin ama vitrinin arkasında sessizliğe hapsolmuş koca bir halk var. Yaşayan ama konuşmayan, gören ama söylemeyen bir toplum. Bu videodan sonra Türkmenistan hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncenizi merak ediyorum. Ben Adem Abdullah Peker. Bu dünyada her ülkenin anlatılmamış bir hikayesi var. Ama bazı hikayeler sadece bakmayı ve anlamayı seçersek görünür olur. Eğer sen de bu hikayeleri birlikte keşfetmeye devam etmek istiyorsan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.